Günaydın. Saat 12'ye geliyor. Biz bugün çok erken kalktık. Aras'cığım dün tabii 9.30'da uyuyunca bugün de saat 8.30'da uyandı. Uyanır uyanmaz ben ilk önce videomu yayınladım. Sonra birazcık Aras'la oturduk. Sonra kahvaltı yaptık beraber. Şimdi artık mutfağa giriş yaptım. Bulaşıklarım burada duruyor. Dün zaten yerleştirmemiştim ama şu sepeti doldurmuştum. Alptuğ dün bunlarla oynadı. Sepeti toplamıştım. Aras'cığım sabah kalkar kalkmaz ilk iş bunları dağıttı. Biraz burada vakit geçirdik, oynadık falan. Sonra toplamadım ama böyle kaldı. Şimdi hem burayı toplayacağım hem de bu bulaşıkları yerleştireceğim. Sonra da artık günümüze başlayacağız. Aras'ı bir dışarı çıkarmak istiyorum. Eşim şu an uyuyor. O uyurken hazır işlerimi bitireyim. Sonra Aras'ı bir dışarı çıkartayım. Dünkü gibi biraz 1-2 saat bir parkta dışarıda oyalanalım. Ondan sonra da eve geliriz. Bugün menümüzde normalde ıspanak yemeği olacak ama bilmiyorum. Arkadaşlarımızla dün konuştuk, belki yarın için bir şeyler yaparız gibisinden. Belki bugün dışarıda da yiyebiliriz. Kesin olmamakla birlikte. Ama eğer dışarı gitmezsek ıspanak yemeği yiyeceğiz. Ben şimdi bir saçımı toplayacağım. Sonra da işlere başlayacağım. Tamam. Şimdi işlerimizi halledelim. Ondan sonra inşallah Aras'cığımla bir parka gidelim. Bugüne de başlamış olalım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
İşlerim bitti ama dışarısı o kadar güneş ki çıkmak istemedim bu havada. Yani çok güneş de yüzümüze vursun istemediğim için Aras'ı şimdi çıkarmadım. Canım çok makarna salatası istedi. O yüzden şimdi makarna haşlıyorum. Boncuk makarna. Buraya da böyle yoğurtla mayonezi karıştırıp koydum. Şimdi diğer malzemeleri hazırlıyorum. Aklıma video çekmek geldi dedim. Hemen videomu çekeyim de hem nasıl yaptığımı da göstereyim dedim. Salata için mısır çıkarmıştım. Aras'cığım durur mu mısırı görünce? Durmadı. Ona da hemen böyle bir tabak koydum. Şurada mısırım var. Kendi kurmuş olduğum kornişon turşum. Bir de böyle garnitürüm var. Yarım kilo.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand.
Yoğurdu gözüme az geldi. O yüzden biraz daha yoğurt koyacağım. Şöyle çırptım.
Back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Ben bunu yerken Aras'cığım da benim fantama göz dikmiş. Ne? Hüp de bakayım, bir iç bakayım görelim nasıl içiyorsun. Oo, hadi. Aras'cığım dışarı çıkmak istedi. Biz de onu dışarı çıkardık. Tut bakalım elimi.
Mont istemiyor hiç.
Montu bu sene ilk defa giydirdim. Hava serin diye. O da onu hiç sevmedi. Ha, sen bununla kışın karların üzerine zıplıyordun biliyor musun? Evet. Öğlen uyumadı. Uyumadığı için de huysuzlandı. Aslında saat 3 gibi falan çok uykusu gelmişti. Uyutmayı denedim. Bir şey mi var orada? Dur bakalım.
Bezi mi var acaba?
3 gibi uyutmayı denedim ama uyutamadım. Uyumadı. Sonradan da işte elimizi tuttu. Dış kapıya doğru götürdü. Biz de artık giyindik, çıkardık.
Kızlardan mesaj geldi. Onlar da yemeğe gidelim diye yazmışlar. 7.30 gibi diyorlar.
Saat kaç?
6. Şimdi eve gideriz. Ben bir Aras'a yemeğini yediririm. Uyursa uyur yani. Erken de uyuyabilir. Sıkıntı yok. Sabah erken kalksın, sorun yok da. Dinlensin değil mi anneciğim? Sonra da inşallah oraya gideriz bakalım. Konak gibi bir yermiş. Yöresel yemekler varmış.
Buranın konağı.
Dün fotoğraflarına falan baktık da. Ben hiç görmedim yakından. Öyle resimlerinden gördüm. Şimdi başka bir parka geldik. Burası da böyle bir park. Bizim burada çok park var değil mi anneciğim?
Burada kimse yokmuş ya.
İster misin bu parkta oynamak? Tamam, hadi eve gidelim yavaş yavaş. Tamam, iyice yoruldu Aras'cığım artık. Eve gittiğin gibi uyursun sen. Önce mamamızı yiyelim sonra uyuyalım, tamam mı? Ara diyelim.
Sabah 6'da kalkar sonra.
Evet, Aras'cığım eve varmadan uyudu. Büyük ihtimalle yemek yemeye gidince uyanır. Biraz Alptuğ'la oynar belki, sonra yemek yer, bilmiyorum. Ben gene de Aras'ın yemeğini pişireyim. Orada belli olmaz şimdi, yer yemez. Yiyeceği bir yemek olsun. En hızlısından bir ıspanak yemeği yaptım. Şimdi o burada pişe dursun. Aras'ı göstereyim size de. Evet, biz hazırlandık. Şimdi Aras'cığıma hemen hırkasını giydireceğim. Şimdi Aras'ı hemen hırkasını giydireyim. Artık evden çıkalım. Aras ilk girdiğimizde bu odayı gördü. O yüzden yemek yemek istemedi. Kıyametler koptu. Yaklaşık bir 10-15 dakikalık bir ağlamadan sonra çok şükür ikna edebildim. <clears throat> Ama sadece patates kızartması yedi. 2-3 kaşık da ıspanak yemeğinden yedi. Artık onu yarın yesin. Yarın zaten ben de onu yaparım. Biz de onu yeriz. Yemeğini yedi. Şimdi aşağı yere indik. Biraz burada oynasın. Çok güzel bir yere geldik böyle konak. Ay kaydın Aras, göremedim seni. Baba. Düştün. Evet. Hadi in. Tamam canım. Arabaya binelim hemen.
Alptuğ yemek yiyecekmiş. Mama yiyecekmiş Alptuğ. Hadi sen de otur da sen de ye. Bugün bol yemeli bir gün geçirdik. Saat 11 oldu. Daha şimdi üstümüzü başımızı değiştirdik. Saat 10.30 gibi falan evdeydik. Yemekten sonra künefe yemeye gidelim diye düşündük. Oraya gittik. Bana ama çok ağır geldi. Hem künefe hem o yemekler falan bayağı arka arkaya olunca yordu beni. Midemi de. Aras'cığım da burada. Sütünü içti. Şimdi yattı. Bayağı uykusu var. Zaten onun uykusu bölünüp de gittiği için şimdi şey yapıyor. Uyku saatine geçiş yapıyor. Bezini henüz değiştirmedim. Geceliklerini giydirmedim. Ona da şimdi kırmızı geceliklerini giydireceğim. Anne oğul şöyle bir takım alalım, kombin yapalım. Öyle işte güzel bir gün geçirdik. Bol sohbetli, keyifli. Birazcık başları sıkıntılıydı ama yani Aras'ı oturtturana kadar canım çıktı. Alptuğ'la Aras künefecide o kadar mutlulardı ki Aras Alptuğ'un arkasına sürekli koşuyor. Alptuğ kaçıyor. Ondan sonra saklanıyor, Aras'ı bekliyor falan. Çok güzeldi, keyifliydi. Tabii ki biraz da yorucuydu. Çocuklarla her yer zaten yorucu. Şimdi de artık dinlenmeye geçtik. Biz bu arada Yüzüklerin Efendisi'nde İki Kule'yi bitirdik. Son filme geçeceğiz bugün. Aras'cığım uyursa hemen onu açarız, izleriz. Bakalım birazdan bir Aras'ı uyutma girişimde bulunacağım. İnşallah uyursa. Bugünkü videomu da zaten düzenledim yani çektikten hemen sonra düzenledim birikmesin diye. O yüzden sıkıntı da olmayacak. İnşallah onu da sabah erkenden yayını açacağım. Artık veda edelim. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aras bay bay. <laughs> Bay bay.